Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kış için mantı makarna tarifi hazırlıyorum. Her yıl mutlaka kilolarca yoğurup kurutuyorum. Evet, tarifimi hiç bekletmeden hamurumu yoğurarak hemen başlıyorum. Evet, 13 kilo un, 3 avuç kalın turşuluk tuz ilavesi yapıyorum. 25 adet yumurtayı 1 litre sütle çırparak içine ilave ettim. 1 paket irmiği 1,5 litre suda ısladım. İlave ediyorum. Evet, yeteri kadar su ilavesi yapalım. Hızlı hızlı yoğurarak hamuru toparlıyorum. Evet, hamurumuz ne katı ne cıvık olmalı. Hamur miktarı fazla olduğu için yoğurması biraz zahmetli. Evet, toparlanana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hafif bir şekilde elime yapışıyor. Un serptim ve toparlıyorum. Hamuru üzerini kapatarak şöyle yarım saat ya da bir saate yakın dinlenmesi için kenara kaldırıyorum. Dinlenen hamurdan şöyle büyük bir parça keserek sofranın üzerine alıyoruz. Evet, annem hamuru şöyle bir yuvarlıyor. Ortadan ikiye kesiyor ve uzaltıyor.
Portakaldan biraz büyük olacak şekilde bezelere keserek ayarlıyor. Evet, kestiğimiz bezeleri yuvarlayarak hazırlayalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, yoğurduğum bezeleri şöyle un serpilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Üzerine tekrardan un serpelim ve temiz bir çöp poşetin içine geçirelim. Bu şekilde dinlenmesi için kenara kaldıralım. Evet, vaktiniz varsa mutlaka dinlendirin. Merdane ile ilk aşamada biraz büyütüyoruz. Daha sonra kalın bir oklava yardımıyla orta incelikte olana kadar hamuru büyütelim. İçinde irmik ve yumurta olduğu için açması oldukça zor. Hamuru dinlendirirseniz daha kolay açılacaktır. Evet, bu büyüklük ve kalınlık yeterlidir. Sacın üzerine alıyoruz. Şöyle bir iki dakika beklettikten sonra ters çeviriyoruz. Kabarmasını beklemeden arkalı önlü olacak şekilde sacın üzerinde kurutma yapalım. Evet, bu kadar pişirmemiz yeterli. Sofra bezi üzerine alalım. Evet, bir yandan annem bir yandan ben mantı makarna hamurlarını açıyoruz.
Evet, bu büyüklük yeterli olacaktır. Sacın üzerine alarak kurutuyoruz. Evet, annemle birlikte açıyoruz. Babam da pişirme yapıyor. Evet, pişirdiğimiz hamurları üst üste alalım. Daha sonra sofra bezi serilmiş bir masanın üzerine kuruması için tek sıra halinde seriyoruz. Evet, pişirme işlemine devam ediyoruz. Evet, kalan hamuru sofranın üzerine aldık. Bir kısmını makarna olarak büyük bezelere kesiyoruz. Kalan kısmını da yufkadan biraz büyük olacak şekilde bezelere keserek yuvarlayalım. Mantı hamuru daha ince oluyor. Aynı şekilde açarak ve kurutarak sacın üzerinde pişirme yapalım. Makarna hamurlarını kuruttuktan sonra kesmeye yolluyoruz. Mantıları da şöyle 5-6 tanesini üst üste aldıktan sonra videodaki gibi evde kendimiz kesiyoruz. Evet, uzun şeritler halinde kestikten sonra üçgen mantı olacak şekilde keselim.
Evet, bir yandan ben kesiyorum, bir yandan annemle babam da diğer sofrada kesiyor. Evet, mantılık hamurumuz hazır. Sofra bezi üzerine sererek kurutmayı bırakıyoruz. Evet, makarnaları da kestirdik. Sofra üzerine alarak yaydık. Bu şekilde kurutmayı bırakıyoruz. Daha sonra bez torbaları alarak bir kış boyunca saklayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.